Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte kendi Mega Şövalyeme benzer bir desteğiyle kupa kasmayı deneyeceğiz. Destemiz bu şekilde. 3 tane büyü ve evrimli şövalye ile birlikte oynuyoruz. Bakalım deste iş yapıyor muymuş? Kendim yapmadım desteği ama benim öz Mega Şövalye destem dediğim desteğe çok benziyor. Sadece böyle haydut yok maalesef. Bakalım şöyle cehennem ejderiyle başlayalım. Şu anki metada o kadar iğrenç desteler var ki hani böyle normal desteğe kupa kasmak aşırı zor.
Doing it for the fam.
Mesela yani şu an toplayıcıya yıldırım attırdığı için o küçük prense müdahale edemeyeceğiz. İksir de bizden bayağı bir önde. Atsam mı atmasam mı diyecektim, Dev Goblin.
Excuse me, don't you know who I am?
Yok, zaten Dev Goblin'in girmediği combo kalmadı. Umarım yetenek basmaz. İyi, yetenek basmadı. Bassaydı daha tehlikeli olabilirdi. İksirim yoktu çünkü. Güzel savunduk. Ama şimdi toplayıcı atarsa evet. Yani ben buna ne yapabilirim ki? Mantıken. Şu an böyle kafada kaybettik gibi diyebilirim. İksir avantajını rakibe kaptırdık. Buradan sonrası defans yapmaya çalışacağız. Tabii rakibi de bekleyeceğim. Evet, şöyle başlayalım. Küçük Prens'e yıldırım atmak zorundayız. Ama yıldırım atarsak da toplayıcı yiyeceğiz. Yandık.
Excuse me, don't you know who I am?
Ama bu cidden çok iğrenç bir taktik. Balıkçıyı almama bile izin vermiyor. Benim cehennem ejderim sürekli yem olmak zorunda. Şöyle varil atalım. Tamam.
Boring.
Şu prensi yine aldık oradan. Ortada kartı kalmadı ve yine toplayıcı dikti. Dünkü videoda olduğu gibi, gerçi dün video atmamıştık. Ondan önceki videoda olduğu gibi X yaycının durumuna düşmez umarım. Niye umarım? Düşsün daha iyi gerçi. Biz kazanmıştık. Videoyu izlemeyenler ne saçmalıyor diye düşünebilir. İzlemek isterseniz bir önceki videoya bakabilirsiniz. Tamam. Vur bir tane ona. Güzel. Şimdi Mega Şövalye ile onu alalım. Sen şimdi yanmadın mı? Tam oraya kuşatacak. Güzel bir yıldırım. Harika. İksirin kalmadı. Kartın kalmadı. Gerçi iksirin olabilir de kartın kalmadı. Çok güzel bir kartopu. Koç binicisi kulede. Evet, aldık kuleyi. Bravo. Güzel maçtı. Aklıma gelmişken söyleyeyim, eğer videoya destek olmak isterseniz like atıp yorum yaparak destek olabilirsiniz. Hemen bir sonraki maça doğru geçelim.
Evet, rakibimizi bulduk. Ali Light. Muhammed Light'ın yan sanayi ürünü. Bakalım ne oynuyorsun? Benim destem oldukça ağır bir deste olduğu için rakip kart çıkartmadan başlamıyorum çoğu zaman. Şöyle kartopu atabilirim. Desteği döndürelim. Yıldırım. Niye herkes toplayıcı kullanıyor anlamış değilim. Toplayıcıya yıldırım atmak zaten bizi geriye düşürüyor. Ve sanırım maalesef XY destesi oldukça zor bir eşleşme. Ve okçuları evrimli.
Kneel, numbskulls.
Yani bu demek oluyor ki rakip X'yi atıp arkasına evrimli okçu attığında biz ne yapacağız? Düşünmek lazım. Şöyle koç vinci atalım. Mega şövalye şu anlık gerek yok. Kartopu da gerekli şu anda. İyi, güzel. Fena savunmadık. Birazcık zor bir savunmaydı ama başardık. Bakalım maç boyu bunu yapabilecek miyiz? O vursun, mecburen bırakmak zorundayım. Şu anda muhtemelen sağ tarafa toplayıcı dikebilir. Sol tarafa atmazdım. Yıldırım atabileceğim için. Ha gayret. At artık, tamam. İksiri yeni mi doldu acaba? Veya başka bir şey mi bekliyordu ama bilemedim. Yap bakalım atağını. Sağdan mı soldan mı? Sağ tarafa daha fazla vurmuş. Evet, sağdan geliyor. Şöyle cehennem ejderini gönderdim. Okçulara, evet, şöyle hemen bir de kartopu 10 numara oldu. Yine temiz savunduk. Şimdi bir sonraki şövalyem evrimli. Rakibin de okçusu evrimli olacak. Dikkatli oynarsak tekrar o toplayıcıya yıldırım atalım. İşler şimdi ciddiye binmeye başlayacak. Bakalım neler yapacağız. Atak yapmasını bekliyorum ama tamam, şöyle güzel bir defans yapmak zorundayım.
Excuse me, don't you know who I am?
Gönderdim. Şöyle alabilirsem onu. Hadi varil. Güzel. Birini aldık. Benim evrimli şövalye yok olmuş orada. İki tane de cehennem ejderi var. Şöyle bir kartopu. Yetenek de bastım. Ah, alev topum olsaydı var ya. Gerçi bu sefer de toplayıcısına çaresiz kalırdık. Mantıklı.
Şöyle bir varil atalım. Tamam, hemen bir... Evet, yıldırım atmayalım gerçi. Agresif olur. Ama savunamıyorum sanki. Şöyle arkaya bir yıldırım. Bir tane daha X'e gelirse yandık demektir. Biraz sakin oynaması lazım. Evet. Hiç de sakin oynayacak gibi durmuyor. Dönmüş, yandık. Tamam, terse doğru gittiler. Onu yanlış mı attık? Şöyle. Tamam. Hemen bir yetenek basabilirsem. Hadi. Aa, güzel. X'yi kuleye vurmadı. Ama sağdan bir tane daha geliyor. Dayanamıyorum artık. 3x'e girmek lazım. Son 5 saniye kaldı. Şu an iksirim yok. Yıldırım atmak zorundayım. Yoksa savunamayacağım. Tamam. Toplayıcı atarsa mecburen izin vereceğiz. Yapacak bir şey yok diyecektim. Atmadı. Çok iyi. Şu an gerçi toplayıcı atmasına da gerek olmayabilir belki. O yüzdendir. Aha, tomruk attı ama yine de bizimki vuruyor. Tamam, şöyle bir de varil atacağım. Bakın ben onu şimdi nasıl yakalıyorum. Şöyle bir mega şövalye atalım. Çok iyi. Zıpla okçulara. Sen harikasın. İşte buradan sonra bizi tutabilen aşk olsun. Şöyle bir varil. Kar topu. Tomruk geldi ama ne fayda. Koç binci gidiyor. Dokundurdu bir tane. Şöyle zaten yıldırım attığımda maçı kazandık. Atmasam da kazandık. Rakipte büyük büyü olmadığı için güzel maçtı. İyi darladı, iyi zorladı ama üstesinden geldik. Hemen bir sonraki maça doğru geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Bulmaz olaydık. Bu arkadaşla oynamaktan hiç keyif almıyorum. Yani oyunda en sevmediğim desteğe sahip insan olabilir. 3 tane atak kartı var. Hem duvar yıkıcı, hem köstebek, hem de iskelet fıçısı. Mega Şövalye ve Cehennem Ejderi de bunlara dahil tabii ki. Evrimli yarasaları da var. Durmadan atak yapıyor. Durmadan atak yapıyor. Savunana kadar insanın oyuna olan aşkı bitiyor. Öyle bir deste.
Harika. Köstebekle defans yapacak. Yandık ya. Destem çok fena değil ama onun döngüsüne yetişebileceğim bir deste değil maalesef. Umarım yakalanmayız. Mesela. Atak tarzına bak. Bir tanesi vuracak galiba. Evet. Neyse, ucuz atlattık yine de. Bak bir de emoji atıyor. Ah, seni bir yakalarsam. Yine 3x'e kadar dayanmamız gereken bir eşleşme.
Real numbskulls.
Yoksa böyle sürekli kart atarak darlayacak ve kazanacak. Yakalanmamak lazım erkenden. Şöyle cehennem ejderi gönderelim. Ve maalesef rakip kart atmadan atamayacağım bir eşleşme. Sürekli onu beklemeliyim. Eşleşme hakkındaki bütün detayları verdiğime göre şimdi oyunumuza geçebiliriz. Bir şey atmayacağım. Şöyle bir kar topu, bir de varil atmak zorundayım. İyi ki bir şey atmadım. İksiri olmayabilir belki. Çok iksir attı oraya. Yani buna rağmen Mega Şövalye çıkartsa şu anda yandık.
What up? Future King over here.
İyi, iksir yokmuş. Zıplayacak. Bu sanırım yarasalarını ikinci kez atışı oldu. Bir sonraki yarasası evrimli olabilir. Evrimli yarasa çok tehlikeli. Kar topuna ölmüyorlar vurduğu zaman. Tamam. Ah be, güzel savundu. 6 iksir attı ama yine de savundu. O kulemde patlamasın lütfen. Patladı gibi kar topu. Bak Mega Şövalye'yi de çıkartmıyor. Köstebek de savunuyor sürekli. Şöyle bir varil atalım. Hasarlar eşitlensin falan da diyemem. Çünkü bir anda bir bakmışsınız sol tarafı kaybetmişiz. Rakibin de sesi buna çok uygun. Bak şu an bir kar topu atalım. Patla artık. Tamam, bir de koç vinci, eyvah. Sol taraf. Hocam yandık. Tamam şöyle. İyi, cehennem ejderi orayı halledebilir mi? Tamam, bir tane daha kar topu. Mega Şövalye yetiş. Tamam. Bak yine vuruyorlar. Cehennem ejderi dönmüş. Ne çektik be bu desteden, yeter artık. Sola sağa bak, iki tarafa da vurdu. İyi, biz de vurduk. Çok güzel. Şöyle.
Doing it for the
Arkaya şövalye, şuraya varil. Oraya bir kartopu. Eyvah, yarasaları iyi kaçırmamışız. Şöyle bir koç binci. Dur artık. Fena gitmiyoruz. Hasarda birazcık gerideyiz ama çok da kötü değiliz. Şöyle bir şövalye çıkartalım. Tamam, cehennem ejderim elimde.
Nereye atarsın diye bekledim de tamam, arkasına göndereceğim. Şöyle kartopu. Yarasası dönmüş olabilir, o yüzden önden attım.
What up? Future King over here.
Küçük Prens sakın ölme, kaybederim bak sakın. Aman diyeyim, canı bir, çok iyi. Ama sen de var ya. Tamam, sol tarafı Küçük Prens tutuyor. Minnak canıyla. Şöyle bir cehennem ejderi. Şövalye attım. Aman hocam çok vurdu. Eyvah. Artık burada aldık aldık. Yıldırım. Tamam, bir de kartopu. Şöyle Küçük Prens. Evrimli şövalyem döndü. Atağa devam ediyorum. Sol tarafı boş ver. Yandık çünkü. Bir kartopu atacağım sadece. 600 kaldı. Şövalye vuruyor. Çok güzel. Yıldırım atacağım. Kazandık. İşte bu. Bence çok da güzel oynadık. Hem defansı kusursuz yaptık hem de atağımızı. Maçı da kazanmış olduk. 2900 kupaya da ulaştık. Artık sezonun son 1-2 günü kaldı. Umarım güzel bir sıralama yapmayı deneyeceğim bu sezon. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.